Merhaba arkadaşlar, YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere e, en, en son çektiğim online derslerimizle ilgili bilgi verirken ve ücretsiz danışmanlıklarda gelen en çok soruları cevaplayacağım. Öncelikle YÖS sınavına iki bin yirmi dört e, kaç kişi gireceğini bilemiyoruz ama önceki yıllara bakarak şunu söyleyebiliriz. Burada verilen bilgilere baktığınız zaman iki binli yıllarda on sekiz bin kayıtlı öğrenci varken tabii bunların birçoğu diplomayla sınavsız da hatta birçoğu girdiler. Daha sonraki yıllar sınavın önemi arttı. iki bin yirmi iki ve pandemi dönemiyle artan öğrenci sayısı üç yüz bini buldu. Şu an tahmin eden sınava giren, bakın kayıtlı değil, beş yüz bin kişi sınava giriyor ve daha fazlası. Sınav her sene zorlaşıyor. Bu zorlaşmaktan kastımız yanlış söyleniliyor bazen. Soru tipleri değişiyor. Hayır arkadaşlar, soru tipleri değişmiyor. Sadece soru daha zor çözülüyor. Yani baktığımız zaman daha önce rasyonel sayı sadece paydaları eşitlenerek çıkarken şimdi o paydalar eşitlenmeyip başka bir soru tipi çıkıyor. Hep aynı şeyi tekrar edilen soru tipleri değil de daha zor, daha işlem yapılabilir, kalem tutmanız gereken sorular geliyor. O yüzden sürenin önemi ve soru tipinin önemi artıyor. Öğrencilerden bize gelen en çok, hızlı konuşuyorum ki video çok uzun olmasın diye, öğrencilerden en çok gelen ve veya velilerden gelen iyi eğitim, iyi eğitimin fiyatı yüksek olan yerlere gidiyorlar. Burada olduğunu düşünüyorlar. Burayı tercih yapıyorlar. Ama gördüğümüz zaman aslında böyle bir durum yok. Yani iyi eğitim, iyi fiyat verilen yerde değil. Burada baktığımız zaman öğrenciye özellikle mesela gelen sıkıntı ne? Dersler hocam, sınavlar devam ediyor ama dersler bitti. E, danışmanlık alamıyorum. Gittiğim zaman nereye tercih yapacağım, ne yapacağım başvurular. Bakın genelleme söylüyorum. Bunu gittiğiniz yerlere sorabilirsiniz. Bu süreci nasıl değerlendiriyor ya da oradaki geçen seneki öğrencilere sorabilirsiniz. Ama böyle yerler var, sıkıntılı yerler var. Bunlara bakmanız lazım. Daha bugün bir arkadaşla görüştüm. Sadece Harran Üniversitesi ikiye girmen yeterli, bir de T R Y S'e gir yeter demiş. Ebelik istiyor arkadaşımız. Başka hiçbir sınava sokmamış. E, iki yüz kırk puan da T R Y S'ten almış. Yani sonradan da diyor dersi bıraktım zaten son iki ay kala sınavlar başlayalı, başlayınca bırakmış. Yani çok dediğim gibi zaman bizim için önemli. Böyle şeylere yani yer yok. Seni kaybetmememiz lazım. Şimdi size üç şey düşünmenizi istiyorum. Bana gelen sorulardan bana sorulan, sizin derslerinizde bunlar var mı diye sorulan soruları size yöneltiyorum. Diyorsunuz ki hocam hızlandırmış dersiniz var mı? Yani dersler başlayacak ya, hızlandırmış yapacak mısınız önceden? Ben de diyorum ki konusunu bilmediğin şeyi neden hızlandırayım? Hızlı anlatayım. Bol soru çözelim, düşünelim üzerine, yapamadığın sorulara bakalım. Daha sonra sınava yakın bir zamanda hızlandırarak bir tekrar yapalım. Konu tekrarı yapalım. Ama başta daha konuyu bilmeyen birine hızlandırılmış yapmanın bir mantığı yok. Bana göre yok. Saçma. Yani düşünsene, konuyu bilmiyorsun ve sana hızlı anlatılıyor. Soru ne zaman çözeceksin? E zaten tekrar anlatacağız. E o zaman zaman kaybetmeyelim. Şimdi anlat, daha sonra hızlı anlat gibi.
O zaman çünkü yapamadığın soruları da sorma fırsatın olur. E, konular sadece bir kere anlatılıyor birçok yerde. E, biz ikişer kere anlatmaya özen gösteriyoruz. E, sürekli deneme yapılıyor başka yerlerde. Bizden de böyle isteniyor. Zaten çoğu online yapılıyor. Biz de deneme yapıyoruz fakat şunu altını çizmekte fayda var. Yani ilk bir ayda, iki ayda, üç ayda düzenli olarak deneme yapmanın bir faydası yok. Konular bitmeden yapmanın bir faydası yok. Yani sen konuyu bir kere anlatacaksın, hızlı anlatacaksın ama deneme yapacaksın. E zaten öğrenci eğer temeli zayıfsa burada nasıl bir denemede net artışı beklenecek? Yani konuyu bilmeden deneme çözülür mü veya deneme çözerek konu öğrenilir mi? Sadece bunu düşünmenizi istiyorum. Sınav devam ettiği halde neden kursların birçoğu şu an bitirdi veya tercih dönemlerinde kurs, dershane olabilir, özel ders alıyorsundur ya da küçük bir gruba katılmışsındır. İsmi bilinmeyen dershaneler de var çünkü, kurslar da var. E, bitirmiş mesela, destek alamıyorsun. Neden? Bitmesi saçma. Çünkü şu an en önemli zaman. Diyordum ya size üç seçenek var. Önce puan toplamak, yani konuları önerip puan toplamak. İkinci basamak güzel üniversitelere başvuru yapmak ve üçüncü aşama tercih dönemi ve ek tercih dönemi. Bu üç aşama senin için önemli. Ve bu üç aşamanın sadece birinci basamağında dershane veya kurs varsa sıkıntı. E, bu süreci değerlendireceğiz. Hep beraber değerlendireceğiz. Bir yola girmişiz. Bu yolun başında ayrılık olur mu? Sonuna kadar devam etmemiz lazım. Sonuç ne olursa olsun. Bizim avantajlarımız ne? Aylık ders programı yapıyoruz her öğrenciye. Telefonla ücretsiz görüşmeler yapıyoruz. Bunu herkes söylüyor ama biz şunu söylüyoruz. Bakın söylemeye de devam ediyoruz. Biz altı aydan beri zaten genel olarak bizden ders almayanlara da ücretsiz yaptık. Neden para alan bir öğrencime ücretsiz ders, şey, ücretsiz telefonla görüşme yapmayayım? Veya soru işareti orada uyan, uyanan arkadaşlar var. Hocam ya yapmazsanız. Zaten aylık ödeme alıyoruz. Yapmazsak bırakırsınız. Ama öyle bir ihtimal yok. Zaten altı aydan beri benden ders almayan öğrencime yardım edebilmek için yapıyoruz bunu. Sonra video tekrarı. Derse katıldığın, katılmadığın zamanlar oldu. Hemen dersin tekrarını video tekrarı yapabilirsin. E, tercih zamanı danışmanlık yapıyoruz. Sınav zamanları soru kampı yapıyoruz. Ve bir sürü soru kampının dışında da ders içeriğinde sürekli olarak soru çözüm günleri yapıyoruz. Yapılamayan soruları yapıyoruz. Video setini de soran arkadaşlar oldu. Hocam ben alsam uygun olur mu? Arkadaşlar mezun olan arkadaşlar zaman kaybetmemek için alabilir. Yani sonuçta mezun olan veya olmayanlarla aynı grupta olduğu zaman e, sen okula gitmiyorsun. Haftanın belli günü yerine her gün ders görüp bir, bütün konuları çalışabilirsin. Temeli olan arkadaşlar e, kendine güvenmek yerine ya ben yaparım bu işi, her şekilde ben çıkarım bu işten demek yerine bir bakın pişmanlıklara, bir bakın şu sınava giren arkadaşlar, yani Türkiye'den alan bütün sınava giren arkadaşlar doksan doksan beş puan mı alıyor? Bu sınava baktığınız zaman zorlanmıyor musunuz? Sınava girdiğiniz zaman iş işten geçmiş oluyor. Şu an kendinize çok çok güvenmek yerine birazcık da özgüveniniz olsun ama çok da özgüven iyi bir şey değildir. Temelin varsa o zaman video setiyle baştan aşağı şöyle düzenli bir şekilde konuları bitirmekte fayda var.
İşte çalışan, Almanya'da stajda olan arkadaşlar veya dediğim gibi Türkiye'de veya başka yerlerde çalışan arkadaşlar var. yirmi beş yaş üstü. Bu arkadaşlar için video seti biçilmiş kaftan çok iyi. Çünkü neden? Derse düzenli katılamıyor ama akşamları müsait ders çalışmak istiyor. Kendi çalıştığı zaman kitaplardan anlayamıyor. O yüzden video seti önemli. Ya da daha ekonomik bir ödeme olsun. Yani daha fazla ücret vermek istemiyorum. Biz zaten piyasanın çok daha düşük altında bir ödeme seçeneği. Hem aylık olarak tek yapıyoruz bunu. Tek aylık olarak alınan bir yeriz. Ve aynı zamanda videoyu da daha da uyguna veriyoruz. Derslere veya kurslara yardımcı olması. Yani bir derse, dershaneye gidiyorsundur, derslere katılıyorsundur, kursa gidiyorsundur. O zaman ya da birebir ders alıyorsundur. E ben buradan dersleri daha uygun fiyata alayım ki dershane daha etkili olsun, kurs daha etkili olsun, birebir derste daha hızlı ilerleyelim diye alabilirsiniz. Birebir dersimiz de var. Bu da kişiye özel program yapılıyor. Saatlik olarak ücretlendiriyor. Konu veya soru desteği sağlanıyor burada. Kişi ne isterse. Bunu bazı canlı derslerimize karıştırmayın. Canlı derslerde zaten yapamadığınız zaman soru günleri yapıyoruz. Bu birebir ders başka bir şey. Yani hiç dersimize katılmayıp sadece birebir ders isteyen arkadaşlar için söylüyorum bunu. E, iki bin yirmi üçte biz ne yaptık? İki kere mat bir anlattık. iki kere mat iki anlattık. Bir kere problemler anlattık. I Q video seti verdik. Şu an geometri video seti çıkarıyoruz. Ee, ve T R YÖS bu sene ilk defa yapıldığı için hemen öğrencilere bir rehberlik düzenledik ve bununla ilgili bilgiler paylaştık. Olan bilgileri sadece paylaştık. Nasihatlerde bulunduk. Ee, bizden ders almayan öğrencilere de hem özelden ücretsiz danışmanlık yaptık hem de sosyal medyadan tavsiyelerde bulunduk. E, altı aydan beri hep söylüyorum. Biz eğer ücretsiz danışmanlığı son bir ay verseydik şu pişmanlığı duyardık. Biz öğrenciye bir ders programı sağlasak nasıl bu başarı elde edecek? Yani yanlış gidilen bir şey var mesela, doğrusunu söylüyorsun. Düzeltecek öğrenci bunu belki. Ama son bir ay yapmışız danışmanlığı. E, sınava girecek zaten, nasıl düzelsin? Biz o yüzden altı aydan beri yapıyoruz. Bir danışmanlıktan ücret almadan yapıyoruz bunu ama bir seferliğe mahsus. Ders programını yapıyoruz, fikir veriyoruz. otuz dakika kırk dakika görüşmelerimiz oluyor bazen. Helali hoş olsun. Ama bizi takip edin arkadaşlar. Neden? Çünkü bana sorulan soru şu. Şu an ücretsiz danışmanlıklarda hocam ben işte hiçbir şey konuları çalışmadım, ne yapayım? Hangi üniversiteye tercih yapayım? Hiçbir sınava girmedim. Sınav tarihi nedir? Takvimi nedir? E zaten bunları paylaşıyoruz. Zaten ücretsiz danışmanlık kaç aydan beri yapıyoruz. Takip etsen belki sana bir yardımımız olacak. Belki daha etkili olacağız. Son aylarda, son haftalarda gelilen pişmanlıklar fayda etmez. Değiştirilen sistemler fayda etmez. Senin sınava iki hafta kalmış, sen diyorsun ki full her şeyi değiştireyim, ne yapayım şimdi? Öyle değil. Nasıl gittiysen öyle git. Hep söylüyorum. O sistemini son iki hafta, üç hafta değiştirmeye kalkma. Senin iyiliğin için söylüyorum. Onu daha önce değiştirseydin faydasını görürdün. Şu an kafa karışır sadece. Y G S, L Y S matematik soruları çözdük. Y G S, T R YÖS'te ve bunu da YouTube'da söyledik. Geometri sorularını çözdük. iki bin on bir iki bin on yedi yılları arasında üç haftada taradık bunları. Ee, size de söyledim, faydası olacağını söyledim.
Online dersin en avantajı arkadaşlar daha fazla soru çözebilme imkanımız oluyor. Sonuçta biz yazmadığımız için, sorular test kitabında olduğu için biz orada kitabı atıyorum elli soru altmış soru bir derste çözebiliyoruz. Daha fazla da olabiliyor. Sonra öğrenci derse daha cesur, korkmadan katkıda bulunabiliyor. Kalemini alıyor, oradan çizebiliyor ya da soru soruyor. Hocam şurayı anlamadım diyor. Ya da şu yöntemle de çözebilirdik ben biliyorum diyor. Güzel bir ambiyans oluyor. Çok güzel bir şekilde herkesin etkili bir şekilde kullandığı ama ses karışıklığı olmadan izin alarak konuşulduğu bir ortam oluyor. Grubumuz elli altmış kişilik değil zaten. Ee, istediği soruyu sorma hakkı var. Soruları WhatsApp'tan attıktan sonra aynı gün içinde veya en yakın zamanda bir iki gün içinde olabilir. Eğer bizim anlattığımız konuysa hemen çözüyoruz veya dediğim gibi gruba en kötü çözümünü atıyoruz. Sadece küçük bir örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Mat birde iki yüz saat ders anlattık. Bu diğer derslerimiz de aynı şekilde uzun sürdü. Fakat şunu anlamanızda, e, anlamamakta güçlük çekiyorum. Şu yüzden şimdi mesela bakıyorum e, bazı yerler diyor ki üç kaynak bitirdim. Ben buranın özetini geçeceğim size. üç kaynak bitirdim, dört kaynak bitirdik derslerimizde diyor. Ben de hani yine söylüyorum, eleştirmek için sadece değil, düşünmeniz için. Ya üç aylık kamplar, üç aylık dersler açıldı. YÖS'te, T R YÖS'te açıldı. Biz açmadık. Ay, geçen yıl da açmadık. Ondan önceki yıl da açmadık. Açsak evet öğrenci geliyor, talep bulunuyor ama biz açmıyoruz. Ama şunu söylemek istiyorum. Bizim için burada temel olan öğrenci. Yani üç ayda bütün YÖS konularını anlatabileceğini söylüyorsun. Evet, ben anlatırım diyen arkadaşları da gördüm, hocaları da gördüm. Doğru, saygı duyuyorum. Ama bu arkadaşlara üç kaynak bitirmiş olması mümkün değil. E, bu şekilde değil. En baştaki grup için belki doğrudur. O yüzden bir şeyleri yaparken şunu düşünmekte fayda var. Benim çocuğum, veli için söylüyorum, anne baba için söylüyorum. Benim çocuğum gerçekten seviyesi nasıl? Gerçekten nasıl bir ilgi hak ediyor? Kendi başına mı yürütecek bu süreci, destek alarak mı yürütecek? Eğer destek alarak yürütecekse bu desteği, bu ilgiyi görebilecek mi? Eğer görüyor mu, görmüyor mu denetlemek lazım. Her ay dershane deneme yapması önemli değil. Bakın metropol dershaneleri çok çok iyi ama şube şube olduğu için hepsi için bir şey söyleyemiyorum. Ama denemeleri çok iyidir. Ya da başka dershane atıyorum Galata kitapları çok iyi kullanıyoruz. Biz bunların ismini söylerken dediğim gibi şu dershane bu dershane demiyoruz. İsmi bilinmemiş belki yüzlerce dershane var. Ben duyunca aa bu dershane mi varmış Türkiye'de? Aa Almanya'da böyle dershane mi varmış? İsmini bilmediğim var. Bunun kötü ya da iyi sınıflamayla ilgisi yok. Söylediğim şeyleri zaten onlar da doğru kabul ettiği için bundan gurur duyuyorlar. Yani öğrenci gerçekten soru soru sorsun, bunları bizden talep etsin. Bunlar için hiçbir sıkıntı yok. Fakat genel olarak şuna baktığımız zaman eğer bunları biz ders olarak alıyorsak ama beğenmiyorsak bunun farkına veliler varması lazım. Öğrenciye mesela çocuğuna bir deneme alıp herhangi bir yayının önüne koyup ya sana süre tutuyorum. Hadi bugün çöz bakalım kaç bir denemem var. Aradaki farkı bir gör bakalım. Sınava bir ay kala bunu yapma. Sınava üç ay kala, iki ay kala bunu yapma. Al mesela de ki matematik bir konularım bitti.
İçinden aç. on tane soru sor bakalım. Bu soruyu çöz bakalım. Bu soruyu çöz bakalım. Tek yapacağın şey şıkkının doğru mu olup olmadığına bakmak. Yani o matematiği belki anne baba bilmeyebilir. Ama tek yapacağı şey A şıkkı mı, B şıkkı mı, C şıkkı mı? E, bu bir ekip çalışması. Ne sadece dershane veya birebir alıyorsa hocada bitiyor, ne de anne babada bitiyor. Önce tabii ki temelli olarak çocukta bitiyor, öğrencide bitiyor. Ama onu desteklenmesi gereken, yani yanlış yola saparsa ya da ya o doğru gidiyor ama anlatılan şeyler ona basit kalıyorsa veya çok zayıf kalıyorsa, ya bir yerde eksiklikler varsa bunu da tamamlamak bize, size, velilere düşüyor. O yüzden iyi bir analiz yapmakta fayda var. Bu seneki pişmanlıklara baktığınız zaman bakın Instagram'da duyuyorsunuz. T R, TRYÖS için uyarmıştım sizi. Sadece T R Y Ös'e güvenmeyin. T R Y Ö S sadece bir sınav. Birçok sınava girmeniz lazım. Kaç tane sınava girmeniz hakkında söyledim. Daha sonrasında yüzde on barajı geldi yabancılar için. Ne avantajlı bunlar, kimler için avantajlı söyledim. Diploma için sadece başvurun ama onun için bir garanti yoktur. Ama ben de olsam ben de başvururum dedik. E dediğim gibi altı aydan beri ücretsiz başvur, e, ücretsiz danışmanlık yapıyoruz. Bununla ilgili ders programı bile yaptık. Belli kesime e, yardımcı olabilmek için video setleri verdik. Soru kampları yüz kişiye verdik. Sınav zamanı T R Y Ö S, WhatsApp grubu açtık. Bunların birçoğunu belki bilmiyor olabilirsiniz bu videoyu izleyenler. Ama şunu bilin ki takip ettiğiniz zaman bunları kaçırmazsınız. Takip ettiğiniz zaman en azından pişmanlıklarınızı birazcık da tolere edebiliriz. Şu an kursu düşünen arkadaşlar, bir yere gitmeyi düşünen arkadaşlar tek yapması gereken sakın şunu düşünmeyin. E hoca sadece kendi kursunu övüyor vesaire diye düşünmeyin bu olayı. Bize gelip de düşük net alan arkadaşlar da var. Olmalı da her yerde olur. yüzde yüz başarı diye bir yer yoktur. yüzde yüz başarı veren yerden kaçın zaten. Böyle bir şey yok. Öğrencide biten şeyler vardır. Çalışması gereken şeyler vardır. Bizim de eksikliklerimiz vardır. Ama biz şunu deriz her zaman. Bizim eksiğimiz ne bize söyle. Bizim artımız eksimiz de söyle, biz kendimizi düzeltelim. Ya da sen şunu yapmıyorsun bak ödev, ödevini vermedik, çalışmıyorsun. Ders programı bir kere değil, iki kere değil, üç defa düzenledik. Olmadı. Niye? Gibi. Bunlar karşılıklı ilgi duyacak ve bunlara ilgi göstereceğin şeyler ve öğrenci de bunu mahcup olmamak için daha iyisini yapmaya çalışacak. Öbür türlü bir yere gidiyorsun, gittin derse girdin üç saat dört saat eve geldin. Gittin geldin üç saat derse girdin geldin. E sonuçta ne? beş altı ay sonra bir sonrası beş altı ay sonra sınav başlayacak zaten. Biz bunun en başından bu verimi, bu özveriyi göstermemiz lazım. O yüzden her dönem dikkat etmeniz gereken hususları söylüyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Sadece sizden tek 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 dikkat etmeniz gereken şey bu, bu sınavı ciddiye almanız. Bu sınavda gerçekten E, kazanan arkadaşlar torpille kazanmıyor. Emek vererek, çalışarak kazanıyor ve bazıları da ek tercihi iyi değerlendirerek daha düşük yerlerle kazanıyor. E, tekrar söylüyorum. Yani biz şu an mesela on e, kişi şu an kesin kayıt oldu. on kişi de yakın zamanda kayıt olacak. Daha yirmi kişiyi doldurduk bile. Zaten iki grup açıyoruz. beş yüz bin kişinin beş yüz bini bize kayıt için gelse biz alamayız zaten. Yani bizim tek amacımız ve tek gayemiz doğru şeylere karar verelim. Doğru yerlere gidelim ki o kişiler daha çok parlasınlar, daha çok iş yapsınlar. E, işte doğru kitapları alalım, doğru seviyemize göre kitapları alalım. Hani çok uzatmıyorum, son olarak söyleyeyim. Yani bir de, e, kitaba başladıysam ve çözeceksem, örnek veriyorum, matematiğim zayıfsa antrenman matematik alabilirim. Hemen onun ardından Puzo ve Caner yayınları destekleyebilirim. Hemen ilk başladığı bir mesela Galata yayınını çözüyor. Hocam bunu önerdiler. Ya Galata yayınları zor bir yayın. E, bunu kendi basan, kitabı basan kişiler de, kitabı yazan kişiler de kabul edecektir. Zor bir yayın. Sınavda çıkan soruları da var doğru ama en başta daha temeli zayıf olan bir arkadaşa önerilmeyecek bir kitap. O yüzden biraz temel atılması lazım. Birazcık da kolay kitaptan başlanması lazım. Sonra Metropol çözersin, Kuak çözersin, Galata çözersin, Tasarı çözersin. Farklı yayınlar var mesela. Birçoğunu bakamadığım için söylemeyeyim ismini ama verirlerse tanıtırız da içeriğinde bakarız. Ee, dediğim gibi bu şekilde e, sıralama yapmanız lazım. Birinin yönlendirmesi lazım. Seviyenize bakması lazım. Yani anlayacağınız şey, bu sınava birazcık dikkat etmemiz lazım. Sonra pişmanlıklar duymayalım. Şu bir gerçek, bu sınava Türkiye'de yapılan ve sınava giren kontenjan kadar yabancı öğrenci giriyor. Yani kontenjanlar yabancı öğrencilere verilmiş, e, az bir kontenjan değil. Ve her geçen gün sayısı artıyor. Buraya baktığımız zaman şunu da söylemekte fayda var. Mesela en yakın zamanda bir sıkıntı oldu. Türkiye'de bir dershaneye kayıt olmuş arkadaşlar da birkaç örnek yaşadım bununla ilgili. iki ay içinde, üç ay içinde belki onu geçmiştir. Mesela arkadaşımız yabancı, tek vatandaş, tek yabancı uyruklu ama A Y T T Y T'ye çalışıyor. Oranın sınavına girebileceğini düşündüğü için dershaneye gidiyor. Ve dershane hiç kimseye bir şey söylemiyor buna. Ta ki bizim videomuza denk geldikten sonra kafası dank ediyor ve bizi arıyor. Daha sonra arıyor, soruyor e, Ö S Y M merkezine işte giremeyeceğini de teyit ettikten sonra üç ay kala sınava çalışıyor. Ama halbuki en başından bunu bilmeliydi, bakmalıydı, araştırmalıydı belki de ya da gittiği dershane söylemeliydi. Dediğim gibi bunlar dikkat etmemiz lazım. Bir kişinin söylediğini doğru kabul etmemek lazım. Bir kişinin söylediklerini yaparak sonuçta ne olursa böyle olsun. Yanlışsa da bunun yanlışı değil. Her şey bizim için. Gelecek bizi etkileyecek. Bizim mesleğimiz değişecek. Şu çalışmamıza göre iyi bir bölüm olabilir.
İyi bir üniversite olabilir. Geleceğimiz şekillenecek. Belki buradan aldığını yurt dışında bir üniversite okumak için kullanacak. Almanya'dan öğrenciler var. Buradan bir bölüm kazanıyor, Almanya'ya gidiyor. Mesela bunların hepsi dediğim gibi şu an çalışmamıza gerekiyor. Bazısı çok çok çalışması lazım. Bazısının sadece elli altmış puan, yetmiş puan yetiyor. Ama hepsi içinde iyi bir temelle rahat bir sezon, rahat bir dönem geçirilebilir. Bunu şu an düşünmemiz lazım. Geçtiğimiz üç aydan beri ders çalışmanız, başlamanız gerekiyor diye söylüyordum. Şu an artık kesin başlamanız gereken bir zaman. O yüzden dediğim gibi bizim derslerimiz on Haziran'da başlayacak. Kayıt için yüzde elli indirim var zaten. Ee, video seti indirimimizi de devam ediyoruz. yüzde elli canlı dersleriyle beraber onlar da yüzde elli indirimli. E, düşünen arkadaşlar yazabilir ve buradaki tüm arkadaşlar bizden ücretsiz danışmanlık almadıysa bir kereye mahsus ücretsiz danışmanlık hakkı vardır. Telefon numarasını niye bırakacağım. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi çalışmalar.